Son zamanlarda çevresel faktörlerden midir nedir? Sürekli kötü hissetmekten bir refleks edinmişim galiba. Kendimi Google'a yapılmış en kötü metal şarkısı nedir diye yazarken buldum. Sanırım her gün daha kötü ne olabilir diye düşünmekten dolayı oldu bu. Neyse, sonuçta bir kerecik yaşayacağımız bir hayatımız var elimizde ve o bir kerecik yaşayacağımız hayatı bile her saniye bize dar etmeyi
A few moments later.
bu bölümde de sinirlenmemeye çalışacağım. Bu bölümü biraz kafamız dağılsın, biraz böyle eğlenelim, birazcık günlük hayatta sürekli düşündüğümüz şeylerden farklı bir şey düşünelim diye çekmek istedim. Tabii ki kötü parçalar subjektif bir şeydir. Yani kiminin sevmediği parçayı diğeri sevebilir ama bu bölümde böyle genel olarak internette, dergilerde de böyle en kötü parçalar listelerine girmiş olan parçalardan on tane örnek vermek istiyorum. Bu bölümü sadece thrash ve heavy metalle sınırlandırıyorum. Hoşunuza giderse belki farklı tarzlarda da yaparım. Öyleyse on numara Megadeth, Losing My Senses. Bu parçanın underrated olduğunu söyleyen insanlar olsa da ben aynı fikirde değilim.
Losing my senses. We watch
The World Needs a Hero albümünde bulunan bir parça ve o albümden ben Dread and Fugitive Mind ve Motorpsycho dışında aklımda kalan bir parça da yok doğrusu. Losing My Senses, Dave'in zaten çok iyi olmayan vokal sesiyle bir de kötü bir vokal riffiyle söyleniyor.
till the last living man.
Sonuna kadar dinlemeye pek de tahammül edemediğim Megadeth parçalarından bir tanesi.
Okay, what do you want to hear?
dokuz numara Iron Maiden Weekend Warrior. Fear of the Dark albümünün ve Iron Maiden'ın en kötülerinden birisi bence de.
You've got to admit you're just living a lie.
Yani ben öyle büyük bir Iron Maiden dinleyicisi falan değilim ama bu parçayı herhangi bir yerde çalarken duysam Iron Maiden olduğunu söyleyemem.
Just wanting to belong, to belong.
En azından Iron Maiden'ın bana yansıttığı kimlik bu şekilde değil. Ha bu arada hakkını yemeyelim, parçanın solosu yine Iron Maiden gibi. Ama parçanın geri kalanı bana sorarsanız çok vasat. Özellikle ana riffin tınısı çok hoşuma gitmiyor benim. Tabii ki dediğim gibi sevene de saygı duyarım.
The rebel of yesterday, tomorrow's fool.
sekiz numara Pantera. sekiz numara Pantera. sekiz numara Pantera. Good Friends and Bottle of Pills. Bu parçanın girişindeki bas riffi çok iyi. Yani bana hep şöyle bir mesaj veriyor. Of, arkasından çok fena bir şey geliyor gibi düşündürüyor ama gelmiyor. Gelmiyor abi. Hiç öyle bir şey yok. Far Beyond gibi çok güzel bir albüm geçiş parçası olarak yapılmış bence. Tam böyle ya çok seversin ya hiç sevmezsin dediğim parçalar vardır ya, onlardan birisi bence ama ben sevmeyen taraftayım. Mesela genel Pantera tarzının dışında olduğu için bu albümün son parçası olan Planet Caravan'ı da sevmeyenler vardır. Ben de o parçayı seviyorum. Öyle bir şey bu.
yedi numara Metallica, Poor Twisted Me. Zaten bin dokuz yüz doksan altı senesinde yayınlanan bu Load albümü Metallica severlerin çok da tutmadığı bir albüm. Metallica'nın kötü albümlerinden bir tanesi. O sene belki bilenler vardır aranızda, Metallica'nın görsel olarak da tarz değiştirdiği bir seneydi. Bu doksan altıda çıkan Load albümünden böyle King Nothing'in finaldeki o riff'i dışında aklımda kalan da pek bir şey yok. Zaten albümün tamamını da pek dinlemeye tahammül edemedim. Ha tabii şöyle bir şey var. Eğer bu Poor Twisted Me parçasını başka bir grup başka bir tarzda çıkarsaydı güzel bir parça derdim. Dinlenir arada derdim. Arabada giderken açarsın derdim. Ama Metallica'nın Metallica'nın bile doksanlı yıllarda yaptığı bir albümde böyle bir parça olunca insan kabul edemiyor tabii ki. Metallica standardında düşük kalıyor en azından.
Oh, poor twisted me. Oh, poor twisted me.
altı numara Slayer Piano Wire. Belki de videonun en çok zorlandığım yeri canım Slayer. Slayer'ı sebepsiz yere aşırı seven milyonlarca kişiden birisi de benim. Yani Slayer öyle bir grup abi. Yani müzikal olarak teknik açıdan sende böyle yeni ufuklar açacak hiçbir şey yok. Ama öyle bir ruh var ki yani bir şekilde kendini Slayer'ın fanı olarak buluyorsun. Ama tabii ki Slayer'ın da kötü parçaları ve albümleri var. Yok değil. Her ne kadar kötü olduğunu bile bile dinlerken zevk alsam da kötü yani. Bunların başında gelen de Diabolis'in müzik albümünün tamamı. Ben o albümü de seviyorum. Hatta o albümün kapak tasarımını da çok seviyorum. Uzun yıllar boyunca bilgisayarımda da arka plan olarak kullandım bu albüm kapağını. Bu da bir dipnot olsun böyle. Neyse, benim en zayıf bulduğum <laughs> Slayer parçalarından bir tanesi Jeff Hanneman babanın ölümünden sonra çıkan Repentless albümünden Piano Wire.
Prophecy has touched my hand. The outcome starts here and
Yani riff yazmaya çok uğraşmamışlar gibi bu parçada pek. Veya yazmışlar da kayda sadece Kerry King'in müsaitliği varmış gitmeye. O da böyle yapmış gibi bir parçayı. <laughs> Tom Araya'nın da vokalleri olmasa gerçekten böyle bir parçaymış yani.
continue. Never, never surrender.
beş numara Judas Priest, Parental Guidance. Şimdi Slayer için söylediğim şeylerin bir benzerini Judas Priest için de söyleyebilirim. Judas Priest de çok sevdiğim gruplardan bir tanesi. Önceki videolarımı izleyenler bilirler. Yani Glenn Tipton, Rob Halford, işte kalp ben falan öyle bir şey. Yani Rob Halford'un inanılmaz vokalleri, Glenn Tipton'ın müthiş riffleri, harika çalımı. Ya Judas Priest inanılmaz bir grup ya. Ha, kötü <laughs> parçalarından bahsediyorum pardon. <laughs> Turbo albümündeki bu Parental Guidance parçası birazcık daha albümün geri kalanına göre zayıf kalmış bence. Bu arada Turbo albümünde ilk kez böyle Judas Priest synthleri kullanmaya başladı ve bununla birlikte böyle daha glam metal'e yakın bir soundlu bir albüm çıkardılar. Bu albümden Turbo Lover parçasını muhtemelen herkes duymuştur.
Yani ne bileyim böyle bu albüm dinlerken albümün genel olarak sound'unda seksenlerde işte limuzinden inen rockstarlar, işte onların böyle karanlık rockstar hayatları. Ulan yine aklıma G T A Vice City geldi abi.
We thought we'd show you our uh, temple of rock. <laughs> Yeah.
Love Fist grubunu buradan bir daha anıyorum. Neyse, bunun gibi bir hava albümün genelinde gözümün önüne gelirken Parental Guidance parçasında daha çok ergence bir baş kaldırış gibi bir hissiyata bürünüyorum. Zaten sanırım bir röportajında Rob Halford kendisi de bu parçayı pek sevmediğini, söylemekten çok hoşlanmadığını söylüyordu.
Every day you scream at me to turn the music low.
dört numara Anthrax, Toast the Extras. Anthrax'ı zaten büyük bir tutkuyla dinleyen birisi değilim ben. Tabii ki sevdiğim güzel parçaları var ama e, seveni sayılmam. Fakat buna rağmen saygı duyduğum gruplardan bir tanesi. Sonuçta e, Big Four gruplarından birisi Anthrax biliyorsunuz. Bu parçayı dinlediğimde yani Anthrax'a duyduğum o saygı da azalıyor. Ben bu parçaya yorum yapmayayım. Siz Big Four grubu dinlediğinizi unutmadan bu parçayı açıp bir dinleyin.
I toast to the extras. I drink to them 'cause
Bu parçaya sizin yorumunuz ne olur? Bunu aşağıya yazın. Merak ediyorum. Ben yorum bile yapmak istemiyorum. Tamam, Anthrax'ın öyle alaycı olan bir tarafı vardır ama bu parçada birazcık ayıp etmişler artık yani. Yani parçanın ortasında bir otuz kırk saniye falan geyik muhabbeti dinliyoruz. Sonra parçanın devam ettiği kısmın başıyla bir alakası yok. Böyle stüdyoda takılırken kayıt açılmış parçalardan bir tanesi bence bu da. Yani sevimli olmamış bence. Yine, yine bence. üç numara Kreator Tyranny. Bu da Alman Big Four'dan duymak istemeyeceğimiz tarzda bir parça bence. Yani bunun vokal rifflerini mi sevmiyorum yoksa klasik Kreator tarzı o melodik yaptıkları riff mi itici geliyor bana? Ya bu parçayla alakalı benim içime sinmeyen bir şeyler var.
Where is all the peace of mind that I could never find?
Zaten parçanın orta yerlerindeki o bas gitarın tek başına kaldığı sekans Peace Sells'e biraz fazla benziyor gibi.
Peace sells? Okay.
Bu parçanın bulunduğu Endurama albümünün de çok güzel bir albüm olduğunu söyleyemeyeceğim maalesef. Yani Kreator'ın çok daha güzel parçalarının olduğu albümler var. Yani mesela World Anarchy de bu parçayla aynı formülde yapılmış bir Kreator parçası ama aralarında muazzam bir fark var bana sorarsanız.
Kings ruling emptiness and terror over ruin.
Zaten Kreator'ın Enemy of God albümünde boş yok. Yani Tyranny biraz daha Kreator tribute yapan bir grubun kendisinin yaptığı bir beste gibi bence.
iki numara Manowar Black Arrows. Evet, geldik son iki parçaya. Şimdi buraya kadar, öncelikle videoyu izlediğiniz için buraya kadar teşekkür ederim, bu ayrı. Buraya kadarki parçalarda benle aynı fikirde olmadığınız, hadi lan oradan bence harika parça dediğiniz eminim olmuştur. Olacaktır da bu arada, hani normal olan bu. Herkes her zaman aynı fikirde olsa bu zaten anormal olan olurdu. Fakat buradan sonra güvenin bana, kesinlikle aynı fikirde olacağız. Çünkü son iki parça bence parça bile değil. Zaten parça değil de işte gruplar albümlerinde parçaymış gibi koymuşlar onları. Bakın bunu kanıtlamak için de şöyle yapayım. Black Arrow'dan uzun bir kısım videonun içine koyacağım. Normalde böyle büyük plak şirketleriyle büyük grupların yaptığı parçalardan maksimum dört beş saniye kadar koyabiliyorum. Daha sonra YouTube otomatik olarak şarkıyı belirliyor ve yayınlamadan önce videoya bir telif hakkı atıyor. Bundan on beş yirmi saniye yayınlayacağım. Bu da büyük plak şirketiyle çalışan büyük bir grubun bir parçası. Ama bakın daha fazla attığımda YouTube bile bunu şarkı olarak değerlendirmeyecek. Eğer bu parçayı böyle on on beş saniye yayınlayabildiysem ve bu videoyu izliyorsanız şu anda, demek ki videonun burasına telif gelmemiş demektir. YouTube da bunu parça olarak algılamamıştır.
Okay.
Manowar'ın William's Tale parçasında da aynı durum var ama orada hadi kendince klasik müzik yorumlamış diyerek onu görmezden gelelim. Bir numara Black Sabbath F X. Ozzy Osbourne'un sesine çok fazla katlanamayan birisi olarak zaten Black Sabbath'ın parçalarına çok fazla yönelemiyorum. Bu parça adından da anlayabileceğiniz üzere F X, yani sadece efektten oluşuyor. Ve böyle bize atmosferik bir haz yaşatan efektlerle böyle e, ne bileyim atonal bir müzik veya efektlerle yapılmış atmosferik bir tat veren bir şey de değil. Muhtemelen böyle stüdyoda toparlanırken birisi amfileri kapatmadan jackları çekmiş takmış. Onun da seslerini birleştirmişler ve parça diye yayınlamışlar. bir dakika kırk iki saniye boyunca jack takıp sökme sesi dinliyoruz F X adı altında. Yani bunun içerisinde benim anlayamadığım böyle müthiş derin harika sanatsal bir anlam varsa da ben o kadar sanatçı olmak istemiyorum. Bunları anlayabilmek istemiyorum yani. Daha açık sanatları tercih ediyorum. Yani böyle bir şey gerçekten koyarken ne düşündünüz? O değil de şimdi bir öncekine değil de buna telif atsa ya YouTube daha komik olurdu. <laughs> Ben YouTube'un buna telif atmayacağını biliyorum ama bunu on on beş saniye yayınlayacak kadar size düşman değilim arkadaşlar. Bu arada unutmadan söyleyeyim, genel olarak bildiğimiz, dinlediğimiz, şarkılarıyla büyüdüğümüz grupların kötü parçalarını ele aldım. Yoksa daha geniş çaplı aramalarda böyle örneklere de rastlayabiliyoruz.
Gerçi sırf böyle garip parçalardan da derleme bir bölüm komik olabilir. Öyle bölümde isterseniz yorumlara yazın. Sonuç olarak bu bölümde çok sevdiğimiz grupların çok kötü işleri olduğundan da bahsetmek istedim. Ama bunu da iyi tarafından değerlendirirsek böyle başarısızlıklar da başarıya giden bir merdiven gibi ne de olsa. Güzel ülkemin çok da güzel olmayan gündemleri yüzünden bir süre video atmak istemedim. İçimden de gelmedi. Gündemi tutmak istedim. Tutmaya da devam etmek istiyorum. Fakat yaptığım işleri de bir şekilde daha fazla aksatmamak istedim. Yani insan sıcak bir yerde uyuduğunda, karnını doyurduğunda psikolojik olarak kendinden böyle utanması gerektiğini düşündüren zamanlar geçiriyoruz. Ne diyeyim, umarım işte şafaktan bir önceki karanlık anıdır bu. Umarım bundan sonrası çok aydınlık olur. Bizler de hak ettiğimiz hayatları yaşarız. Bundan sonra yine elimden geldiğince haftalık videolara devam etmeye çalışacağım. Şimdiden abone olduğunuz için, videoları beğendiğiniz ve yorum yazdığınız için çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.